Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere Antakya usulü imam bayıldı, kolay imam bayıldı tarifimi paylaşmak istiyorum. Yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olup zile basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. 1 kilo patlıcanı alacalı şekilde soyuyorum. Ve daha sonra benim patlıcanlarım küçük küçük gördüğünüz gibi. Fazla kalın olmadığı için 3'e bölüyorum. Çok ince dilimlemeyin. Uzun olanları tekrar 2'ye kesip dilimleyebilirsiniz veya 3'e kesebilirsiniz. Tüm patlıcanlarımı dilimledim. Bir tepsinin üzerine mutfak bezi serip üzerine dilimlemiş olduğum patlıcanları dizdim. Ve bu şekilde en az 2-3 saat kadar güneşte patlıcanları bekletiyorum. Güneşte bekletmemizin nedeni kızartırken içine fazla yağ çekmemesi içindir. Ben 2 saat kadar patlıcanları güneşte beklettim. Daha sonra kızgın yağda kızartıyorum. Hafif kızarması yeterli, çok fazla kızartmayın. Her iki tarafını da kızartıp kağıt havlu veya peçete serilmiş olan tabağın içerisine alıyorum. Yağda bir baş sarımsağı da kızartıyorum. Çok büyük diş olanları ikiye böldüm. Hafifçe kızarttım. Onu da tabağa alıyorum tekrar. Üzerinin harcı için 4 adet orta boy kuru soğanı bakın gördüğünüz gibi soydum. Önce ikiye bölüyorum. Daha sonra tekrar ikiye bölerek ince ince doğruyorum. Piyazlık olacak şekilde. Tavamın içerisine 4-5 yemek kaşığı kadar sıvı yağ aldım. Patlıcanları kızarttığım için fazla yağ koymak istemiyorum. 2-3 dakika kadar soğanı kavuruyorum ara ara karıştırarak. Soğan hafif kavruldu. Üzerine 1 adet ince doğranmış kırmızı kapya biber ekliyorum. 4-5 adet sivri biber yine ince ince doğrayıp onu da ekledim.
Kavurmaya devam ediyorum. Biberler de hafif kavruldu. 1 yemek kaşığı domates salçası ekliyorum. 1-2 dakikada bu şekilde kavuruyorum. Daha sonra önceden kızartmış olduğum bir baş sarımsağı üzerine ekliyorum. Üzerine 1 kilo kabukları soyulup küp küp doğranmış olan domatesi ekliyorum. Yeteri kadar tuz ekleyip 1 tatlı kaşığı kadar nane ekliyorum. 2-3 dakikada domatesler hafif yumuşayana dek bu şekilde pişiriyorum. Harcım hazır. Ocaktan alıyorum. Daha sonra yayvanca bir tencerenin dibine birkaç kaşık harçtan ekliyorum ve tabanına yayıyorum. Üzerine daha önce kızartmış olduğum patlıcanları diziyorum. Sonra harçtan yine üzerine yayıyorum. Üzerine tekrar kızarmış patlıcanları diziyorum. 2 sıra patlıcan dizmiş oldum. Kalan harcımın tamamını en üstüne döküyorum ve yayıyorum. Yemeğimin kenarından 1 su bardağı sıcak suyu ekliyorum. Ve daha sonra yemeğimi ocağa alıyorum. Tencerenin kapağını kapatıyorum. Kısık ateşte yemek suyunu çekene dek pişiriyorum. Suyunu tamamen çekmesi gerekli. Yemek kendi yağında kalana dek suyunu çektiriyorum. Yaklaşık yarım saat kadar pişirdim. Suyunu iyice çekmiş. Artık ocaktan alıyorum. İster sıcak ister soğuk olarak tüketebileceğiniz çok lezzetli, kolay imam bayıldım. Servis için hazır. Sizlere de denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin, afiyet olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.